Selamünaleyküm. İki yıl aradan sonra tekrar Muğla Ortaca, Ortaca'dayım. Şöyle bir neler değişmiş, ne olmuş bir bakalım etrafa. Meydan aynı meydan bura. Değişen pek bir şey görünmüyor. Bakalım. Parkta lokma dağıtıyorlardı. Ben de aldım. Hayrat. Allah kabul etsin. Lokmamızı yedik. Şekerli ve şekersiz olmak üzere iki çeşit dağıttılar. Ben şekersizi aldım. <laughs> Güzel bir uygulama. Hayrına orada dağıtıyorlar. Burası merkezdeki park. Burada terminalin olduğu cadde. Otogar. Ortaca. Ortaca merkezde çok da değişen bir şey yok. Zaten yerleşim yeri dışına doğru bakmak gerekiyor değişimi görmek için. Burada Ortaca Merkez Camii, büyük bir cami, güzel bir cami. bin dokuz yüz yetmiş bir yetmiş dört yılları arasında yapılmış. Tam Ortaca'nın merkezinde şurada belediye binası falan var. Güzel bir cami. Şadırvanı var orada. Orada bir abdest alma yeri var. Çarşı Camii. Çarşıda yine Ortaca Belediyesi var. Belediye binası ne kadar mütevazi, küçük. Ama ilçe büyük.
Merkezde de e, inşaatlar yapılıyor yeni. Şu aralardan da görünüyor bak. Yani bulunan boşluklar dolduruluyor. Burada da emlak, e, emlak piyasası çok canlı. E, en çok e, tercih edilen yerlerden biri. Ara ara inşaatlar var. Şimdi asıl karşıya geçeceğiz, yolun öbür tarafına. Orada e, daha yeni yeni canlanıyor piyasa. Şu tabelalardan da anlayacağınız gibi o taraf Muğla, Marmaris, İzmir. O taraf Antalya'ya doğru gidiyor. Yani Fethiye, Metiye o tarafta. Yol ikiye bölüyor merkezi. Bu yol e, burayı tam ortadan ikiye ayırıyor. Bu taraf merkez, bu taraf merkeze göre biraz daha tenha, Çaylı Mahallesi. Şimdi oraya doğru gideceğiz. Bu tarafta yeni yeni imara açılan yerler. Yeni dediğim yine vardır beş altı senelik de. Bakın hep evler yeni yeni karşıdakiler. Bura biraz daha sakin e, ve de köy ortamını andırıyor. Ora biraz karışık. Bak narlara bak. Buradaki evler de güzel. Dediğim gibi merkeze bakarak çok sessiz. Limonlar neyi daha yeni oluyor baksana. Tek sorun sıcaklık ve nem. Onun dışında güzel. Bu ev de yeni. Bir önce geldiğimde yoktu iki sene önce. Şuradaki de yeni. Yani yeni yeni buralar imara açılıyor dediğim gibi. Daha ileride herhalde hiçbir şey yok. Limon. Ama daha olmamış. Ağustos ayındayız. Ve yeni oluşmaya başlıyor. Bak orada nar var. Buralar güzel. Yeşillik. Ben birkaç gündür burada kalıyorum. Yani güzel yer. Sessiz, sakin. Ortaca. Burada bir de böyle sulama kanalı var. Şu yol boyunca geliyor. Buralar herhalde buradan sulama yapıyor. Bu tarafa doğru da gidiyor. Bunlar da portakal galiba ama daha mevsimi değil. Daha yeni oluyor. Bu da ejder meyvesi. O da yetişiyor burada bak. Orada yine nar var.
Çaylı Mahallesi. Buralarda da fazla bir değişiklik yok gibi, birkaç inşaat var. Hayalimdeki evin girişi. Çok güzel. Zafer gazozu. Ankara'da zor bulursun. Buraya gelmişim bir tane alayım dedim. Güzel evler var, yapılmaya devam ediyor. Bak şu araya hep yeni yapılıyor şuradaki evler. Oradaki apart olabilir. Şu karşıda görünenler hep havuzlu. Müstakil. Bak o araya da yapılıyor bir tane inşaat. Buralar hep dolmuş. İki yıl önce o kadar ev yoktu. Şu arada da inşaatlar devam ediyor. Keçinin ilerisinde leylekler var. <laughs> Güzel memleket bak. Burada da bir inşaat var. İnşaat sektörü bence şeyden Ankara Kazan'dan daha hızlı burada. Kazan'da bir ara hızlıydı ama şu an bura orayı geçmiş. Kazan'da son üç dört senedir fazla faaliyet yok. Ama bura güzel. İmkanım olsun Ankara'dan buraya göç ederim. Şu sarmaşık çiçeğinin güzelliğine bak. Çok güzel çiçekler var. Bu da yeni yapılıyor, güzel. Burada da yeni yapılmış evler var ama bunlar müstakil. Bu cami yeni yapılmış, yoktu önceden. Güzel bir cami yapılıyor.
Güzel bir cami. Burada da yine inşaat. Bu ikisi de çok güzel. Kiralık diyor zaten. Güzel binalar. Yakında birkaç sene sonra buralarda boş yer kalmayacak herhalde. Çok hızlı bir kentleşme var. Çok güzel evler var. Çiçekli miçekli. Buradaki evlerin yapısı gerçekten çok değişik. Güzel bir mimarisi var. Farklı yapıyorlar. Ama güzel yani. Buranın en büyük özelliği de çoğu yere yakın. Sarıgerme olsun plaj olarak. İztuzu, Fethiye, Dalaman hep buralara yakın. Köyceğiz. O yüzden burada yaşamak güzel olur. Bütün tatil beldelerine yakın. Buralarda dolmuş. Bu Çaylı Mahallesi'nin ortasından geçen yol. Yeni inşaatlar da var. Bak ne diyor? Aden İnşaat proje alın alanıdır. Aden İnşaat on iki adet iki artı bir havuzlu lüks daireler diyor. Çoğu evin havuzu var zaten önünde. Buradan ev alamasan da bir karavan alıp burada yaşayacaksın. Çok güzel. Hayran kaldım. Şu beyaz binada satılık daireler var ama sormaya bile cesaretim yok. En az on, on kağıt. Abartısız. Ama çok güzel yer. Tertemiz hava. Bak burada satılık. Almak isterseniz arayıp sorabilirsiniz. Bunun yeri de güzel. Karşısında da limon bahçeleri ne var. Burada da iki tane var ama henüz faaliyete geçmemiş. Dediğim gibi çok güzel evler. Bu alanı da düzlemişler. Bura böyle değildi. Buraya da temel kazmışlar. bir, iki, üç, dört, beş tane falan herhalde buraya da yapacaklar. Yani diyorum ya, herhalde bir iki sene daha sonra geldiğimde şu ağaçlık bölüm falan da yok olacak gibi görünüyor. Çünkü burada da ağaçlar vardı. Zaten kökleri hep belli bak. Bahçeler gidiyor ama yerine böyle binalar oluyor. Orada satlık bak, şu sarı yeni yapılmış. Çaylı Mahallesi bu tarafta kaldı. Buradan devam ederseniz Kaunos Antik Kenti, İztuzu plajına gidersiniz.
Evet, döndük dolaştık. Yorulduk. Muğla Ortaca sokaklarından yayınımız sona erdi. İzleyen herkese teşekkürler. İyi günler. İyi akşamlar ya da iyi geceler.